Beş yeni mesajınız var. İlk mesaj.
Kuzey, merhaba. Ne haber, nasılsın? Beni soracak olursa ne işte. Dün sana mesajımda söylemeyi unuttum. Pusula kolyeme kavuştum. Çıkarken özel eşyalarımla beraber verdiler onu da. Yerini buldu artık boynumda. Hani bu hep Kuzey'i gösterirdi? Şimdi göstermiyor. Buz kestin değil mi? Ben bugün bir karar aldım. Bundan sonra her gün sana mektup yazar gibi mesaj bırakacağım. Konuşacak çok şey var. Mesela cuma günü büyük gün, boşanıyorum. Yani ben gitmeyeceğim duruşmaya. Annemle avukat gidecekler. Sonunda bitiyor. Daha o güne kadar çok konuşurum seninle. De işte sen dinleyecek misin onu bilmiyorum. Belki bu telefonunu kullanmıyorsun artık. Belki kartını fırlattın attın bir yere. Belki ben kendi kendime konuşurum öyle aptal aptal. Ama olsun, bu ilk yaptığım aptallık değil. İnsanlar birbirlerinden ayrılırken konuşurlar Kuzey. Öyle habersiz çekip gitmezler. Habersiz çıkmazlar birbirlerinin hayatlarından. Belki de bunları söyleyemediğim için. Söyleyemediklerim içimde kalmasın diye şişireceğim kafamı. Kulaklıkla konuşuyorum ya. Kulaklığı fark etmeyenler deli zannediyorlar beni. Ama olsun, ben deliyim zaten. Hepimizin bildiği bir şey bu.
Bunlar yeni açılacak standlar. Bunlar da makara kafeler.
Zeynep. Zeynep kızım biberleri versene.
Tamam tamam ben hallettim.
Demetciğim, şu domatesleri de veriversene.
Babacığım şunu da al.
Ee, bunlar bir hafta içinde faaliyete geçecek olanlar. Bunlar da bu sene içinde açılması düşünülenler.
Anladım.
Ya Cemre, yavrum Demet'e yardım etsene, sonra bakarsın onlara.
Ya tamam ben hallediyorum.
Burada telefon numaraları ve adresleri de var.
E ne yapacaksın peki? Tek tek arayacak mısın bütün numaraları?
Bence hepsini tek tek arama. Yani Kuzey anlar. Her gittiği yerde biri sizi aradı diyecekler.
Yani otobüsle gittiğine göre en yakın yerden başlamıştır. Ben de önce önündeki durakları ararım.
E bulursan gidecek misin peki yanına?
Ben sadece nerede olduğunu merak ediyorum. Yani hayatımdan çıkıp gittiğini düşünmek istemiyorum ondan. Sağ ol Zeynep.
Rica ederim. Halden anlarız.